Fenerbahçe Bodrumspor maçı başladı. Szymanski, Filip Kostic, Djiku, Çağlar verdi pasını şimdi. Fred. Fred gördü Tadic'i. Tadic. Tadic Cenk Şen'e çarptı, top taç. Cenk Şen şimdi Tadic'i kullanıyor. Verdi Ajeti. Döndü şimdi. Aytemur. Musa. Fenerbahçe oyuncuların baskısı var. Freddy. Freddy verdi şimdi. Filip Kostic girdi aldı. Kostic'ten Edin Dzeko'ya. Dzeko. Dzeko. Verdi. Szymanski. Şimdi Saint-Maximin. Saint-Maximin. Bir çalım. Saint-Maximin vurdu savunma. İkinci hamle. Şimdi dokunamıyor. Fred vuramadı. Musa Muhammed Cenk Şen. Caskulakolakalakala. Gönderdi ileriye. Ve taç. Bright verdi şimdi Ahmet Arslan. Şimdi Fred aldı verdi Osayi. Osayi'den pas Sofyan Amrabat. Şimdi Szymanski verdi Saint-Maximin'e. Saint-Maximin şimdi. Maximin. Maximin önünde boşluk buldu. Sofyan Amrabat. Amrabat vurdu, dışarıya gitti. Diogo Souza gönderdi ileriye. Vurdu kafayı şimdi. Djiku gönderdi. Tadic. Amrabat. Dusan Tadic. Osayi Samuel. Şimdi Fred. Fred. Döndü şimdi. Saint-Maximin. Freddy. Freddy verdi. Puşaş. Puşaş'tan pas. Kelovski geldi. Filip Kostic aldı. Kostic. Kostic de kaleyi gördü. Kostic vurdu, gol. Golcü defans attı golünü Filip Kostic. Seviniyor Filip Kostic. Fenerbahçe bir sıfır önde. Puşçaş. Ajeti. Arlind Ajeti gönderdi Puşçaş'a. Çağlar vurdu. Fred. Fred gördü Dzeko'yu. Tek pas şimdi. Cenk Şen pasını verdi şimdi. Çok iyi pas. George Puşaş. Şimdi Ahmet Arslan. Djiku hemen uzaklaştırdı topu. Dzeko'ya doğru. Şimdi orada çok büyük bir sakatlık var Cenk Şen. Ajeti. Dimortov. Ahmet Arslan. Fred. Gönderdi şimdi Saint-Maximin'e doğru. Alen Saint-Maximin. Saint-Maximin Seferi. Seferi gördü Ali Etumur. Arlind Ajeti. Ajeti Ahmet Arslan. Şimdi Çağlar girdi. Şimdi Puşaş. Puşaş karşı karşıya. Puşaş gidiyor. Puşaş çekti. Puşaş kaybetti topu. Livakovic'te kalıyor top. Liva gönderdi şimdi ileriye doğru. Edin Dzeko'nun olduğu yere. Dzeko vurdu kafayı şimdi. Freddy Seferi. Şimdi Filip Kostic. Kostic'ten Szymanski. Szymanski.
Şimdi gördü. Bright Osayi Samuel. Fred. Fred. Fred vurdu. Savunmaya çarptı top. Filip Kostic. Kostic gönderdi şimdi korner kullandı. Tadic vuramadı kafayı. Puşçaş. George Puşçaş. Puşkaş. Verdi Dimitrov. Şimdi gördü Cenk Şen'i. Cenk Şen. Saint-Maximin almadı. Aldı topu şimdi. Bright. Saint-Maximin gönderdi ileriye doğru Dzeko'nun olduğu yere. İkisi de baskı. Ajeti girdi. Verdi. Cenk Şen. Cenk Şen. Ahmet Aslan. Şimdi Fred aldı. Fred'den sen Sofyan Amrabat. Amrabat gördü önünde boşluk. Şimdi Musa Muhammed formü değil. Puşçaş. Şimdi Fenerbahçe'nin hata Musa Muhammed aldı. Musa Muhammed bıraktı. Çağlar. Fenerbahçe'nin hata sürüyor. Şimdi Saint-Maximin. Saint-Maximin Celoski ve ilk yarı bitiyor.
Substitution for Fenerbahce, number four, Soyuncu.
İkinci yarı Puşçaş'ın vuruşuyla başladı. Ajeti.
Number nine, Edin Dzeko.
Arlind Ajeti. Dimitrov. Mert Hakan'ın baskısı sonuç veriyor. İrfan Can. İrfan gördü El Nesyri'yi. El Nesyri. Top hala kendisinde. Çekti.
Coming on the field, fifty, number nineteen, number twenty-three,
Vurdu kaleci. Celovski'ya. Gönderdi Seferi. Fred. Fred'in ortası şimdi El Nesyri'ye doğru. El Nesyri'den dışarıya çıkıyor. Diego Souza out'u kullandı. İleriye gönderdi şimdi Puşçaş'ın olduğu yere Becao vurdu kafayı. Şimdi Seferi'de kaldı top. Seferi Filip Kostic. Kostic gönderdi Cenk Tosun'a. Cenk Tosun'dan Yusuf El Nesyri. El Nesyri'ye geçmedi Ali Ertumur. Musa Muhammed. Celaskuna. Şimdi Cenk Tosun. Cenk Tosun verdi. Saint-Maximin. Pardon Saint-Maximin dedim. Ahmet Arslan. Mert Hakan'ın baskısı. Diego Souza gönderdi. Dimitrov. Vurdu. Ahmet Arslan. Becao. Becao gördü Yusuf El Nesyri. Yusuf El Nesyri. Szymanski. Szymanski vurdu kaleci Diego Souza. Korner. Kostic. Şimdi Kostic'in ortası Mert Hakan'a doğru Diego Souza aldı. Souza gönderdi. Şimdi Puşçaş'a doğru. Becao vurdu kafayı.
Attendance for this match was seventy-two thousand three hundred
Ahmet Arslan. Bright Osayi Samuel. Şimdi verdi Szymanski. Pas. İrfan. İrfan. Çekti İrfan. İrfan. İrfan Can. İrfan önünde boşluk. İrfan dışarıya. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Boş kale. İrfan Can kaçırdı. İşte böyle pozisyon. Ters ayağıyla.
Diego Souza. Gidin dedi arkadaşlarına, gönderdi ileriye. Djiku vurdu kafayı şimdi. Freddy. Top Freddy'de. Freddy verdi pasını şimdi. Freddy hala top kendisinde. Puşçaş. Bright Osayi Samuel gönderdi ileriye. Şimdi İrfan Can. İrfan Can. Gördü şimdi. Büyük hata geldi. Büyük hata. Becao. Verdi Osayi. Osayi'den pas Yusuf El Nesyri. El Nesyri. Verdi Cenk Tosun'a. Cenk Tosun. Cenk. Cenk Tosun şimdi. Bir çalım. Cenk Tosun. Top hala kendisini kaybetti şimdi. Şimdi kaybetti. Dimitri. Dimitri. Gördü Freddy. Freddy. Puşçaş. Dimitri. Ahmet. Şimdi Bright Osayi Samuel'de kaldı. Ahmet Aslan. Ahmet verdi. Cenk Şen. Cenk Şen ortayı yapamadı Mert Hakan. Şimdi Yusuf El Nesyri. Verdi pasını İrfan'a. İrfan ananı satayım. Şimdi kaptırılan top mu? Ali Aytemur. Baskısı var Fenerbahçeli oyuncuların. Diego Souza gönderdi şimdi. Filip Kostic'in olduğu yere. Top çıkmadan izin vermiyor. Celos Kula. Freddy. Becao aldı verdi. Şimdi Cenk Tosun. Cenk. Cenk Tosun aldı. Mert Hakan Yandaş. Yeniden Freddy. Fred. Şimdi Freddy. Puşçaş. Puşçaş. Verdi Freddy. Freddy. Gördü. Filip Kostic aldı. Kostic gidiyor. Kostic. Şimdi Puşçaş. Yine büyük hata geldi. Seferi'ye doğru Szymanski. Szymanski gönderdi şimdi Cenk Tosun'a. Cenk Tosun. Verdi Fred'e. Fred'den pas şimdi Mert Hakan'a. Cenk Şen'in vuruşu ama offside. Diego Souza gönderdi şimdi. Vurdu kafayı Seferi. Seferi. Şimdi pas Djiku. Djiku. Oyun hareketlendiriliyor. Şimdi Cenk Tosun'a müthiş pas. Cenk Tosun'dan Yusuf En-Nesyri'ye ananın ileriye doğru gönderdi şimdi. Brezilyalı Filip Kostic aldı ve maç bitiyor. bir sıfır Fenerbahçe aldı maçı.